Evet, herkese iyi akşamlar diliyorum sevgili arkadaşlar. E, bugünkü açılımım konusu geçmiş zaman, şimdiki zaman ve yakın olası gelecek diye bir açılım yapacağım. Ee, evet arkadaşlar. Hemen niyetimi ediyorum. İlahi kanallardan en doğru bilgiyi almaya niyet ediyorum. E, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Geçmiş zaman, şimdiki zaman ve yakın olası gelecekte neler yaşanacak bakalım. Evet. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyoruz. Niyetimizi ettik. Geçmiş zaman, şimdiki zaman ve yakın olası gelecekte. O şu kartı alalım. En sonda bir Rumi çekeriz bir şifalanmak amacıyla. Geçmiş zamanınızda neler yaşanmış? Bir bakalım onlara. Şimdiki zaman. Hayatınıza dair arkadaşlar yakın olası geleceğe bakalım. Şu gelmek istedi, gelsin. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, geçmiş dönemde e, çok ikilemlerde kaldığınız, korkularınızın olduğu bir süreç yaşanmış, karar verememişsiniz. Öyle söyleyeyim. Umarım kartları görüyorsunuzdur. Şöyle alalım tek tek açarken. İkilemlerde kaldığınız süreç, e, kendinizi çok yalnız hissettiğiniz dönemler olmuş, karar verememişsiniz. Belki etrafınızda çok e, kalabalıktı, arkadaşınız, aileniz, çevreniz vardı. Ama yine de siz bir e, karanlıklarda kalmışsınız, yalnız kalmışsınız.
Bazen e, sevdiğiniz insanları dahi görmek istemediğiniz süreçler yaşanmış. Arkadaşlar, karar verememişsiniz. Bir tarafınızda korkular, e, ay, ay biliyorsunuz korkuları temsil eder. E, bir korkular. Hani sanki bir yola gidecektiniz ama korkularınızdan dolayı belki de baş edemem diye, e, sorunlarla başa çıkamam, baş edemem diye kararsızlıkta çok kalmışsınız. E, kimileri için bu iki sene önceye söyleyebilir bu kart bana. Öyle söyleyeyim, belki iki sene önce, ikili dönemlerde, ayın on ikisi iki ay önce ama iki sene önce de olabilir. E, duygusal açıdan kupası aslında sizden hoşlanan, sizi seven, e, size kalbinle gelen e, bir kişi geçmiş döneminizde ya hayatınızda vardı ya size gerçekten duygularıyla gelen e, bir erkek olmuş. Ama e, ben genelde e, bayan arkadaşlar izlediği için bu şekilde yorum yapıyorum. Olmuş, size hislerini, duygularını söylemiş, size bir tekliflerde bulunmuş. Belki bu kararsızlığınız onunla ilgili oldu arkadaşlar. Karar ver, veremediniz. Acaba başlasam mı, hayatıma alsam mı, almasam mı diye korku çalıştırdığınız, ikilemde kaldığınız bir süreç olmuş. Muhtemelen e, beni izleyen arkadaşlarımın bir erkek çocuğu olabilir. Öyle söyleyeyim. E, İkizler Terazi Kova burcundan olabilir. Kılı, kılıç, kılıç kraliçesi. Ama tabii ki e, burçlara takılmayın lütfen. Buradaki enerji, geçmişinizdeki sizdeki enerji, geçmişinizdeki enerji bana şöyle söylüyor. Diyor ki ben keskin kararlar almak istedim. Belki benim hayatıma alabileceğim bir erkek vardı. Gerçekten bana duyguları vardı. Ama ben ee, karar alamadım. İkilemlerde kaldım, korktum dediği bir süreç. Çoğunluğunda kolektifte bir erkek çocuğu olabilir. E, ve bu erkek çocuğu Kılıç Prensi e, kendisine benziyor aslında, biliyor musunuz? Sizden aldığı özellikler var. Bu ya bir erkek çocuğudur ya da size bir erkek kardeşinizdir. Ondan dolayı e, belki de bir şeylere adım atma cesaretinde bulunamadığınız süreçler geçmiş zamanlarda yaşanmış arkadaşlar. Şimdiki zamana bakalım. Şimdiki zamanlarda çok beklenti içerisindesiniz. Görüyor musunuz? Tılsım yedisi.
E, sanki böyle bir şeylerin mücadelesini vermişsiniz ve bekliyorsunuz. E, bu çoğu zaman finansal anlamda bir bekleyiştir. Hani toprak ürünlerinde uğraşan e, arkadaşlar varsa ya da atalardan kalma toprakla ilgili yerler varsa onlarla ilgili e, bir beklenti içine girmişsiniz şu anki şimdiki zamana. Bu atalarınızdan gelecek olur. Kendiniz bir yatırım yapmışsınızdır. Onun sonucunu almak için bekliyor olabilirsiniz. Aşk hayatınızla ilgili emekler vermişsinizdir. Artık ben bunların mükafatını almam gerektiği dediğiniz bir süreç içerisindesiniz. Şu atan kartımızda. Ee, burada diyorsunuz ki Koç Aslan Yay burcu enerjisi var. Tutkulu bir bayan, ee, şöyle söyleyeyim, kendine bakmayı seven, e, yeri geldi mi Aslan burcu dedim zaten, Koç Aslan Yay enerjisinde kendine güvenen, hani böyle seksi dediğimiz, görünüşü hoş e, bir bayansınız şu anki şimdiki zamanınızda. Ama diyorsunuz ki bakın arkadaşlar, şimdiki zamanda bir yıkım yaşıyorsunuz ya. Şimdi bakın kartları karşınızda seçiyorum. Hani bu şekilde ne yaptım? Diğer de, e, diğer videolarımda kartlar gözükmemiş. E, bir yıkım yaşıyor. Bakın şimdi şöyle kartlarımızı alalım elimize. Şimdi burada bize anlatmak isteyen ne biliyor musunuz? Ben emekler verdim. Çok da iyi bir kadınım. Yani kendime de güveniyorum. E, güçlüyüm de. E, kendime bakmayı da seviyorum. Ama neden hep yıkım? Neden yıkım? Neden yıkım? Yıkım yaşadığınız bir süreç. Şu anda bir şeylere üzülüyor olabilirsiniz. E, kimileri için bu finansal üzüntülerdir. Kimileri için işte duygusal hayatında, aile hayatında yaşadığı yıkımlardır. Burada bir yıkım yaşadığınız süreç. Aslında <clears throat> şimdi buradaki blokajınız şu da olabilir. Ee, evet böyle bu nitelikte işte Koç Aslan Yay enerjisinde kendine güvenen ama e, belki de biraz şu yaşadığı yıkımlardan dolayı e, sevginizi göstermediğiniz bir süreç olabilir. Karşı tarafa, e, aşk hayatınızla ilgili. Diyorsunuz ki ben evet kendime güveniyorum, gerekeni de yapıyorum ama hep ben yıkılıyorum. Belki de bu yıkılmaktan korktuğunuz için karşı tarafa tam olarak sevginizi vermediğiniz bir süreç şimdiki zaman ya da e, bazen her şeye sahip olma isteği de olabilir finansal açıdan. Hani ben bazen bu kartı şöyle de yorumluyorum. Tabii e, diğer kartlarımdan e, bir şekilde e, Kaybetme korkusu ya da her şeye sahip olmak isteği, birazcık zaman zaman pintilik enerjisi. E, artık bu enerjiye girmişsiniz şimdiki zamanda. Niçin girmişsiniz? Artık ben kazanmalıyım. Ben her şeye sahip olmalıyım. Elimdeki her şeyi sımsıkı tutmalıyım. Harcamalarıma dikkat etmeliyim. Pinti derken arkadaşlar anlatmak istediğim o harcamalarıma dikkat etmeliyim. Ben zaten şu an bir yıkım yaşıyorum. Artık her şeye sahip çıkma enerjisine girdiğiniz zaman şimdiki zaman. Bakalım gelecek zamanda neler olacakmış. Oo arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar geçen de e, bundan önceki bir videomda da söylemiştim. Bir ayrılık yaşayanlar var arkadaşlar. Keskin kararlar alınmış. E, birli dönemler. Diyorum ya bir sene iki senelik belki e, partneriyle bir iki sene beraber e, uzun vadeli bir beraberlikler yaşamış e, dişiller olabilir. Ama burada bir ayrılık kararı alınmış. Bakın ölüm kartıyla beraber ne diyor? Bir ayrılık e, yaşanmış. Ondan dolayı psikolojiler bozulmuş. Belki de arkadaşlar e, gelecek zamanda, gelecek zamanda e, bir ayrılık enerjisi hissediyorum ben kolektifte arkadaşlar ya. E, bir ayrılık yaşayacaklar olabilir. Ayrıyeten aslında ölüm kartı dönüşümdür. Aslında der ki bize şu anda mevcut olduğun e, partnerinle diye ilk önce aşk olarak göreyim sizlere. E, partnerinle belki de ayrılman gerekiyor. Belki de artık birbirinize hizmet etmediğiniz enerjilerdesiniz. Yani burada bir dönüşüm diyor. Ay, o kadar e, ben bu kartlara dalıyorum ki arkadaşlar <laughs> telefon çalınca birden o kadar içine girmişim ki kartlara. E, birden şey oldum. Korktum demeyeyim de boş bulundum. Ee, evet, gelecek zamanda arkadaşlar e, bir ayrılık kararı verecek olabilirsiniz. Ama çok enteresan ki e, bu ayrılık kararı size güneşi getirecek. Güneş. Belki de e, uzun vadeli ilişkiler çıktı. Uzun vadede uzun zamandır bir arada olan arkadaşlar var. E, bunların e, bir dönüşmesi gerekiyor. Bir dönüşmesi. Yani iki tarafın da belki kendi hatalarını görmesi, onları düzeltmesi gerekiyor. Şöyle de yorabiliriz bunu arkadaşlar. Ee, evet, bir müddet ayrılık yaşanacak. Bu ayrılıkta belki iki taraf da e, kendindeki hatalarla yüzleşecek veya bu ilişki Artık birbirine hizmet etmiyor. E, bitiş noktası. Bitiş noktasına gelmiş enerji. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu kartlarım bunları anlatıyor. E, tabii ki hiçbir şey e, ayrılık olmasın, her şey güzel yaşansın. Ama diyor ki artık sen yoruldun, psikolojin bozuldu, eski enerjilerden vazgeç diyor. Ayrıyeten arkadaşlar e, eskiden dönüşemediğiniz için size doğacak şu güneşi görmüyor olabilirsiniz. Eskinin girdabında kaldığınız için. Şöyle e, değnek yedilisinde bize dedi ki senin rakiplerin var. Aslında sen bu rakiplerden hepsinden çok güçlüsün. Her şeyle mücadele edecek güce sahipsin. Ama e, olayları bakın e, burada birini çözüyorsunuz biri, birini çözüyorsunuz biri. İlişkide ya e, kimilerinde e, hatalarınla iki tarafta yüzleşip e, ya bir kendine gelecek, e, kendine gelemeyenler için de bakın sorun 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 problem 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 psikolojiler bozulmuş artık. E, bazen evren de ister ayrılıkları arkadaşlar. Ayrılması gerekiyordur. Yani e, iki tarafta birbirine bir şeyler veremiyorsa, sürekli sorunlar, problemler, huzursuzluklar, evren burada devreye girer ve hiç olmadık bir yerde e, bu ilişkileri bitirebilir. Çünkü diyor ki, görüyor musunuz güneş kartı, yeni başlangıç. Güneş senin için doğacak. Yeter ki diyor, yeter ki, yeter ki ee, söyle söyleyeceğim. Yeter ki dönüş. Dönüş. Yani eskiyi bırak, geçmişini bırak, dönüş. Dönüşüme kendinde sağlayabilir bilirsen bak güneş senin için doğacak. Şu güneşi aldım, kabul ettim arkadaşlar. Ee, burada tabii ki ayrılıklar üzecektir, belki yaralayacaktır, belki psikolojinizi bozacaktır. Ama şöyle e, söyleyeyim size, deriz ya e, her hayırda bir şer, her şerde bir hayır vardır ve kartlarda bunu söylüyor. Bir dönüşüme uğraman, bir e, ayrılık yaşaman e, senin için güneş gibi doğacak diyor. Evet, bakın arkadaşlar ilk düşen kartımızı da almıştı. Parası.
Dönüşümle beraber finansal konularda da işlerinin yoluna gireceğini, e, hiç beklemediğin yerlerden, finansal açılardan destekler göreceğini, eğer fikrinde, düşüncelerinde bir iş değişimi yapmak varsa ya da kendin için e, bir iş kurmak olur, o şekilde düşüncelerin varsa e, evren seni onaylıyor. Şans kapın, para kapın açık. Biz sana güneşi vereceğiz diyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ama lütfen e, şuradaki dönüşümü sağlayın kendinizde. Psikolojiniz bozulmuş, keskin karar almışsınız. Belki siz, belki partneriniz aldı keskin kararı. Çünkü diyor ki hep sorunlar, hep sorunlar, sorunlar. Ama dönüşümden sonraki refah görüyor musunuz? Bolluk, bereket, güneş gibi doğacağınız. Ben hep bir erkek çocuğu enerjisi alıyorum. Güzel haberler. Ee, belki çocuğunuzla ilgili çok güzel bir şey yaşayacaksınız. Buna çok mutlu olacaksınız. Ee, onu da söyleyeyim bu arada. Şimdi kartlar kolektife hitap ettiğimiz için o kadar çok şeyden bahsediyor ki burada bize. Ben genel olarak e, hepinize uygun bir şekilde ya da hayatlarınıza dair aldığım enerjilerle yormaya çalışıyorum. Ama benim e, takibimde olan veya enerjimde olan arkadaşlarda bir değişim, dönüşüm şart. Çünkü bir şey kapanmadan bir şey açılmıyor. Şimdi belki de siz e, ileriye dönük, ileriye dönük. Hani şimdi zaten yıkılmışsınız, üzülmüşsünüz şu anki durumlar. İleriye dönük bir ayrılık kararı verecek olabilirsiniz. Bu kararı siz vereceksiniz arkadaşlar ya. Siz bir ayrılık kararı, bir dönüşüm, yeni başlangıçlar yapma kararı alacaksınız. Hani ben iki üç versiyonunla yormaya çalışıyorum. Dediğim gibi hepinizin hayatları farklı. İşte kimileri için partneri ayrılık kararı almıştır. Artık senin sorunlarından e, yoruldum demiştir. Sizin bundan dolayı psikolojiniz bozulacaktır. E, o yüzden bir keskin karar verilecektir. Ya da siz burada zaten diyorsunuz ki mutsuzum. Şimdiki zamanınızda yıkılan kuleyi yaşıyorum. Ben bu işi acı da çeksem, psikolojim de bozulsa e, bitireceğim. Kendime güneş gibi yepyeni bir sayfa açacağım. Maddi manevi dediğiniz süreç gelecekte. Peki Rumilere bakalım sizin için.
Bütünün ve kolektifin en yüksek hayrına olsun. Bakalım kolektif için bir kart ver dedim ve kart düştü. Hemen alıyorum arkadaşlar. Kılıçların dörtlüsü. İlahi birlikte kaybolmak dua edenin ruhudur. Arkadaşlar, kolektifte kararsızlıklar var, korkular var, dönüşememek var. Şu anki zamanında e, yıkılan kuleyi yaşıyor. E, bu maddi manevi üzüntü içinde olmalısıdır. E, burada bize diyor ki kılıçların dörtlüsü ilahi birlikte kaybolmaktır. Dua edenin ruhudur. Bol bol dua et. Bol bol. E, dualarda e, biliyorsunuzdur arkadaşlar, niyetler çok önemli. E, şifa niyetinizi edip şifalanmak için dualar ederseniz ilahi kanallar e, Yaradan sizlerin yanınızda. E, bazen de şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar size, ben buna çok inanırım. Bazen de böyle sıkıntılar üst üste gelir ya, gelir ya, biz birazcık e, nefsimize yenik düşüp e, maneviyattan uzaklaştığımız süreçler verir. Bazen de seven sevdiğine dert verir ki beni hatırlasın diye küçük sınavlar yapar. Huzuruma gelsin, dualarıma gelsin diye. Ben öyle bir şey hissettim bu kartta. Diyor ki biz sana sıkıntıları verdik. Ee, belki senin bu sınavın da, çünkü birazcık sıkıntılar var. Belki de işte maneviyatı unuttuk, dua etmeyi unuttuk bir süreç. Onun için böyle sınanıyorsunuz. Dua et diyor. Dua et, dua et, dua et. Maneviyatını yükselt. Çünkü biz sana hem finansal kapılarda kapı açacağız, hem de hayatında yeniden sana bir şans verip bolluk, bereket oluşturacağız diyor arkadaşlar. Aldım, kabul ettim çünkü güzel bir başlangıç. Maneviyata yönel, dualarını et dedi Rumi bize. Güzel oldu. Yani şu anda bir sıkıntılar yaşıyorsanız, ayrılık kararları veremiyorsanız, e, maddi manevi sıkıntılarınız varsa inanın sizin dönüşümünüzde, sizin kaçırdığınız, e, bazen E, yaşadığımız olaylara tam e, böyle e, şey doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum arkadaşlar da, yaşarken tam doğru göremiyor olabiliriz. Tam o sağlıklı kararlar veremiyor olabiliriz. E, burada dedi ki e, kartlar size e, artık psikolojini bozma, sorunlarla uğraşma, kararını ver, dualarını et. Biz senin yanındayız ve senin için Allah'ın izniyle bakın görüyor musunuz? Güneşi doğuracağız. Aldım, kabul ettim arkadaşlar. Hepinizin en yüksek hayrına olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Pozitif kalmaya dikkat edin. Olumlamalar yapın. Biz ne düşünürsek onlar bize katlanarak, iyi katlanarak geri gelecek. Hepinizi seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. İyi geceler.